Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu an sizlere Ankara Yenimahalle'den seslenmekteyiz. Varol Çadır işletmesinin konuğu olduk ve yanımızda işletme sahipleri Sayın Mehmet Varol ve Sayın Ramazan Varol bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Mehmet Bey merhabalar.
Merhabalar Cemal Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, nasılsınız?
Sağ olun, Allah razı olsun. İşte gördüğünüz gibi çalışıyoruz.
Allah iyilikler versin.
Sağ olun.
Ramazan Bey merhabalar, nasılsınız efendim?
Merhabalar Cemal Bey, iyiyiz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Şimdi efendim burada verilen hizmetlerinize, sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize sizleri daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Ramazan Bey, izin verirseniz amcanız Mehmet Bey'le başlamak istiyorum.
Tabii ki.
Mehmet Bey, biraz kendinizden bahseder misiniz? Mehmet Varol kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz?
Şimdi Mehmet Varol benim ve <clears throat> 1989 tarihinden itibaren çıraklık döneminde başladım ben bu işe.
Evet.
Ve yaklaşık olarak 17 yıl işçi olarak çalıştım.
Evet.
Ondan sonra 2003 yılında Varol Çadır firmasını kurduk. Bir aile şirketiyiz.
Hı hı.
Ondan sonra müşteri memnuniyeti için mücadele ediyoruz ve çalışıyoruz.
Evet, yani burada kardeşleriniz ve yeğenlerinizle birlikte aile işletmesinde işletme sahibi olarak hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Mutlaka. Evet.
Şimdi Ramazan Bey, biraz da sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki buyurun.
Siz kaç yıldır sektördesiniz?
Ben 2007 yılında üniversiteye başlamadan önce çıraklık olarak bu işe girdik 17 yaşında.
Hı hı. Evet.
Kırıkkale Üniversitesi Fizik Bölümü mezunuyum. İlk mesleğim olarak çadırcılığı sayarım.
Evet.
Sonrasında fizik öğretmenliğini sayarım.
Evet.
Yani aileden yetiştiğimiz için çekirdekten yetiştirilmiş bir ortam.
Evet.
Kişiler bilmediği işin ticaretini yapamaz. Bu doğrultuda da aile ilkemiz olarak ilk öncelik yaptığımız işi, yaptığımız ticarette önce işimizi öğrenmemiz gerekiyor.
Evet. Yani çırak olmadığınız bir işte usta olamazsınız gibi bir tabir vardır.
Aynen öyle, evet.
Siz de o mantıkla yola çıktınız. Bir aile işletmesi de olsa burada siz çıraklıktan başladınız.
Evet Cemal Bey.
Şu anda da yine amcalarınızla beraber paslaşarak ikinci kuşak olarak işletme sahipliğini siz üstlendiniz ve burada da yine onların istişaresiyle birlikte de burada hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Evet. Cemal Bey, bu şöyle zaten, bu bir bayrak yarışı.
Evet.
Onlar bu bayrağı belli bir kademeye kadar getirdi ve onlar görevlerini tamamladı diyemem ama onların tecrübesi, çünkü bu meslekte işler yıllanmış şarap gibidir.
Evet. Kesinlikle.
Tecrübe hiçbir zaman eskimez.
Evet.
Onlardan aldığımız bayrağı biz bir üst çıtaya çıkarmak için elimizden geldiğince uğraş vermekteyiz.
Evet, tabii ki siz burada kendiniz de kararlar veriyorsunuz fakat vermiş olduğunuz kararları da yine aile büyüklerine, amcanıza, babanıza danışarak bir istişare ederek, çünkü nihayetinde baktığımız zaman burası bir aile işletmesi, onlarla istişare ederken Son kararı hep beraber vermiş oluyorsunuz.
Evet. Tabii ki. Evet.
Şimdi Mehmet Bey, burada verilen hizmetleri biraz daha açalım değerli izleyicilerimize.
Efendim.
Gelen talepler doğrultusunda Varol Çadır Branda olarak sunulan hizmetler nelerdir?
Evet.
Biraz söz eder misiniz?
Şimdi verilen hizmetler bizim çeşidimiz çoktur. Ondan dolayı biz solucan çadırı olarak şantiye çadırı, tavuk çadırları ve depo çadırları üretim yapıyoruz.
Evet. Hı hı. Evet.
Büyükbaş, küçükbaş hayvan çadırımız.
Büyükbaş hayvan çadırları, küçükbaş hayvan çadırları yapıyoruz ve bütün müşteriye de hizmet sunmaktayız.
Evet. Evet.
Ya ondan dolayı da hep Varol Çadır firması olarak, sahibi olarak ve aile şirketi olarak biz bunları yüceltmek için, müşteri potansiyelini artırmak için çalışıyoruz.
Evet. Yani ürün yelpazenizde birçok alanda hizmet veriyorsunuz.
Mutlaka.
Yani çadır, aklımıza çadır, branda, her türlü ne geliyorsa siz burada bütün hizmetleri.
Güneşliktir, mafsallıdır.
Hı hı.
Hepsini yapıyoruz biz.
Evet, A'dan Z'ye bütün hizmetleri verebiliyorsunuz.
Yani.
Şimdi Ramazan Bey, bu sektörde bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Buyurun.
Kriterleriniz nelerdir?
Cemal Bey şöyle bir şey. Şimdi 2011 yılında Suriye Savaşı'nın başlamasıyla çadırcılık sektörü farklı bir ivme kazandı. Bu ivme neydi?
Hı hı.
Barınma çadırları.
Evet.
Barınma çadırları ilk dönemlerde bazı firmaların dikkatsizliği yüzünden, kullanılan malzemeler yüzünden yangına sebebiyet verebiliyordu. Biz ne yaptık? Gelişim endeksli imalatlarımıza devam ettiğimiz için çadırlarımızın içerisine alev yürümezlik malzemesi kattırdık.
Hı hı.
Alev yürümezlik yetmedi, ultraviyole ışınlarının zararlı güneşin ışınlarına karşı katkı ürünlerini kattırdık. Malzemelerin kalitesini aile şirketi olduğumuz için imalatta çalışan kişi aile ve bunun denetimini yapan kişi yine aile.
Evet.
Aile fertleri bu şekilde devam ettiği sürece hata çıktığında işçiye suç atmak yerine biz burada yaptığımız dönüşümde aile fertlerinin hatası olduğu için müşteriye işimiz hatasız veya sizin suçunuz diyemiyoruz.
Evet. Evet.
Orada bir hata varsa aile fertinin hatası ve varol çadırın hatasıdır. Bu yüzden yaptığımız işlerimizin minimum 2 yıla kadar firma güvencesi altındadır.
Hı hı.
Branda anlamında da 5 yıla kadar firma güvencesi olarak vermekteyiz.
Yani 2 yıl ve 5 yıla kadar burada ürünlerinizin garantisini verebiliyorsunuz.
2 yıl şöyle bir şey. Cemal Bey onu açıkladım. Kombine işlerimiz oluyor.
Hı hı.
Komple sistem olarak 2 yıl, brandalara karşı 5 yıl.
Brandalara karşı da 5 yıl buradan garanti vermiş oluyorsunuz.
Evet. Evet.
Şimdi Mehmet Bey, biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim. Elbette çok uzun yıllardır bu sektörün içerisindesiniz.
Evet.
Çıraklıktan yetişmesiniz. Vermiş olduğunuz şu anda da bu kaliteli hizmette de şu an bölgede sektörün en iyilerinden birisiniz.
Sağ olun.
Peki sizi diğerlerinden ayıran en büyük, en önemli özellikler nelerdir? Elbette sektörde yalnız değilsiniz.
Mutlaka yani çok rakiplerimiz var ama biz onları rakip olarak görmüyoruz.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim. Biz aile şirketi olduğumuz için ve hep işin peşinde olduğumuz için bizi müşteriler tercih ediyor.
Evet.
Tercih etme sebebi de dürüstlük, doğruluk ve özveri.
Evet.
Ondan dolayı da arkadaşlara zaten biz bunları hep çalışan ekipmanlarımıza söylüyoruz. Ekiplerimize pardon.
Evet.
Yani çalışıyoruz ve güvenilir olmak için mücadele ediyoruz.
Evet, en önemli unsur burada güven unsuru.
Yani mutlaka
Önce hizmet, sizin için de ticaret ikinci planda.
eksiklik varsa da biz onu günübirlik olmasa da en yakın zamanda gideriyoruz zaten.
Öncelikle evet, her zaman daha ileri. Yani çıtayı burada en üst seviyede tutmak için burada var gücünüzle aile eşrafıyla birlikte burada hizmetlerinize devam ediyorsunuz ki sizin bölgedeki referanslarınız da bunlara birer etken diyebiliriz.
Yani mutlaka yani evet mutlaka
Çünkü çok uzun yıllardır sektörün içerisindesiniz.
yani evet.
Ramazan Bey, genç bir girişimci olarak, ikinci kuşak olarak burada bayrağı siz devraldınız ve en ileri, en zirveye götürmek için de burada var gücünüzle mücadele ediyorsunuz. Evet. Halihazırda bir işletme yıllardır süregelen bir hizmet veriyor. Peki siz önümüzdeki yıllar neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz, hayallerinizde neler var?
Şöyle söyleyeyim Cemal Bey, hedeflerimiz öncelikli olarak elimizde olan ürünleri satmak değil.
Hı hı.
Kişinin taleplerini, arz talep dengesini koruyup ihtiyacı olabilecek en doğru hizmeti sunmak.
Evet.
Yani solucan çadırı isteyen kişiye büyükbaş hayvan çadırı satamam.
Evet.
Yani benden kişi ne çadır istiyorsa benim o çadırı imal etmem gerekiyor. Ben müşteri endeksi imalat yaptığım için müşterim bana sorduğunda şu renk var mı? Minimum ben ana renklerde 3 renk barındırıyorum. Ve aynı özelliklerde oluyor.
Hı hı.
Gramaj olarak biz brandalarda 650 gramlık tırlık kalite branda kullanıyoruz. Bu bize bir maliyet yüklüyor. Ve diğer rakiplerimize endekse baktığımızda fiyatlarımız bazen %2, %3 farklı gibi gözükebiliyor.
Evet.
Ama potansiyele baktığımızda yine imalatçı kimliğimiz olduğu için biz totalde Türkiye'de birçok fiyat alındığında %10'un altında oluyoruz.
Evet.
Yani fiyat uygunluğumuz var. Bu konuda zaten bizim en büyük şey yaptığımız kaliteden taviz asla yok. Fiyat konusunda da imalatçı kimliğimizden ötürü mümkün mertebe direkt üretici doğru yerden fiyatı uygun şekilde çadırlar alsın.
Evet, önemli olan da ürün ve hizmet kalitesine ödün vermeden bu işi devam ettirebilmek.
Evet.
Baktığımız zaman bu noktada çok çok önemli.
Evet Cemal Bey.
Mehmet Bey, son olarak ekranları başındaki değerli izleyicilerimize, bu sektöre ilgisi olan ya da ihtiyacı olan izleyicilerimize buradan neler aktarmak istersiniz? Tavsiyelerinizi alabilir miyiz?
Valla şöyle söyleyeyim. Yani müşterilerimize ne diyoruz? Doğru yerden alışveriş yapın ve kaliteli hizmet sunulsun.
Evet.
Biz devamlı sene 87 ile 89'dan beri biz bu sektörün içindeyiz. Çıraklıktan beri. Yani adam ne yapıyor? Karşıda 2-3 yıllık bir şey firma geliyor, ya reklam verdim ama işi bilmiyor.
Evet.
İşi bilmeyince de ne yapıyor? Bu sefer çadırcı sektörünü kötülemiş oluyor.
Evet.
Yani belli bir yerden sonra ne olacak? Tecrübeler öne çıkacak.
Evet.
Tecrübeler öne çıkınca da şey yapacak. Yani güvenilir olduğuna bakacak.
Evet.
Hem kaliteli hem güvenilir olacak.
Evet.
Onun için de müşteri
Bir kişinin yapmış olduğu bir hata sektörde bütün işletmelere de maalesef ki sirayet edebiliyor.
aynen doğru.
Çünkü Bir Türk insanı biraz şeydir, düz mantıktır.
Yani
Evet.
Hani bu sektörde ben bu işletmeden bu şekilde böyle bir yanlış bir hareket gördüm. Acaba bunlar da bu şekilde midir diye.
Evet.
Algıda maalesef ki böyle sorunlar da olabiliyor ama herkesi aynı kefeye koymak tabii ki mümkün değil.
Ya onun
Sizin gibi uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş firmalar var.
mutlaka.
En azından sizlerle görüşüp danışıp siz muhakkak bir yol göstereceksinizdir. Bilgi birikimlerinizi, referanslarınızı onlara aktaracaksınızdır.
Mutlaka zaten
Ondan sonra her iki tarafta mutlu bir şekilde siz hizmet, onlar da hizmet almış olacaktır.
müşteri olarak da zaten ilk önce fiyata bakmayacağız. Önce kalitesine bakacağız.
Kesinlikle. Kalite.
Gelip üretim yerine bakılacak. Ne üretiliyor, ne şey yapılıyor, referanslarımızı soracak.
Evet.
Ondan sonra karar verecek.
Evet.
Piyasada atıyorum 3 liraya da çadır var, 13 liraya da çadır var.
Muhakkak.
Ama aradaki kalite farkı ve işçilik donanımı güzel bir şey olması lazım ki müşteriye güzel bir şey yapalım. Yani iş yapalım.
Evet, yani o da vermiş olduğu o paranın hakkını, karşılığını alabilmiş olsun.
Yani mutlaka. Şimdi pardon.
Buyurun efendim.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Yani müşteri diyor ki ya şurada şu fiyat. Öyle değil. Kalite değiştikçe fiyatlarımız değişiyor.
Muhakkak değişir.
Hangi ürün hangi fiyat olması
Yani.
Evet.
gereken Cemal Bey. Bazı şeylerde müşterimiz fiyat soruyor bize ama hiç malzeme sormuyor. Mesela 200 metrekarelik bir çadırın fiyatı nedir? Bu 200 metrekarelik hangi kalitede, hangi iskelet sistemi kullanılmış, hangi altın ürünü var? Bize bu sorulmadan direkt fiyat soruluyor.
Evet, bunlar da çok önemli. Evet.
Bizde bu endeksti 3000 ile 7000 arasında değişti diyoruz bazen. Müşteri o zaman afallıyor. Nasıl oluyordu bu hani bir anda 3000 ile 7000'e çıktı? Tek tek anlattığımızda bize hak verip istediği özellikle malzemeyi kendisi kafasına belirliyor ve ona göre benden de almasa dahi ona göre fiyat araştırması yapıyor.
Evet.
Doğru ürün, doğru fiyat çizelgesini korumuş oluyor.
Evet, tabii ki yani dediğiniz gibi 3 ile 13 arasında farazi konuşuyorum.
Evet.
Evet.
Değişebiliyor. Neye göre? Yapılan işe göre, malzemenin kalitesine göre de değişebiliyor.
İşçinin kalite, branda kalitesi.
Mutlaka.
Evet Cemal Bey.
Efendim, ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Mehmet Bey, Ramazan Bey,
Biz teşekkür ederiz.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz ilginizden dolayı.
programımıza şeref verdiniz.
Allah razı olsun diyorum.
Bizler için bir şereftir efendim.
Sağ olun.
Hizmetlerinizin ve başarınızın da devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Firmamız adına geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Ankara Yenimahalle'den ve sektörün en iyisi Varol Çadır firmasından aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.